Ve değerli katılımcılar, İl Müdürlüğümüz ve İpek Yolu Kalkınma Ajansı tarafından ortaklaşa hazırlanan Gaziantep ili Süt Sığır İşletmelerinde Yönetim Sistemleri Eğitimi ve Mevcut Durum Analizi Sempozyumuna hoş geldiniz. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Ulu Önder Atatürk ve silah arkadaşları adına bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya
Öncelikle inşallah bugünkü toplantının, bugünkü sempozyumun hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Bizim asıl amacımız, asıl gayemiz, asıl sıkıntımız şu. İnşallah burada hayvancılıkla uğraşan arkadaşlarımızın, dostlarımızın, yatırımcıların ne şekilde faydalı olabileceği konularını araştırıyoruz. Ve buralarda bu konularla ilgili eğitim vermek için çaba sarf ediyoruz. Dolayısıyla inşallah bu konularda da saygıdeğer hocalarımız, üç hocamız burada. Hem Hüseyin hocamız, hem Birol hocamız, hem Kenan hocamız. Bu konularda üç tane profesör hocamız bizi bilgilendirecekler. İnşallah ben de baştan sona kadar burada olacağım. Bu toplantıların hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tekrar hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmalarından ötürü Sayın İl Müdürümüze çok teşekkür ediyorum ve konuşmalarını yapmak üzere Süt Üreticileri Birliği adına İlker Burnukara'yı kürsüye davetimi arz ediyorum.
Hoş geldiniz sayın katılımcılar. Gaziantep Süt Üreticileri Birliği olarak il müdürümüze çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir sempozyum düzenlediği için. Hocalarımıza da çok teşekkür ediyoruz. Bu şeylerin devamını bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sayın İlker Bey'e teşekkür ediyoruz ve konuşmalarını yapmak üzere Ziraat Odası Başkanları adına Sayın Kemal Belpınar'ı kürsüye davetimi arz ediyorum.
Değerli hocalarım, çok değerli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir toplantıyı düzenlediğiniz için İl Tarım Müdürümüz Sayın Mehmet Karayılan'a teşekkür ederim. Gaziantep süt sıvıcılığı konusunda ciddi bir ivme kazandı. 2010 yılında başlayan %40 hibe desteklemesinden dolayı ve %100 yerinde kullanıldı. İlçemiz bu konuda ciddi manada süt sıvıcılığında bayağı ileridedir. İnşallah bunların devamını ve Gaziantep'in süt üretiminde daha iyi bir noktaya gelmesini temenni ediyoruz. Teşekkür ederim.
Konuşmalarından ötürü teşekkür ediyorum ve Lara Hayvancılık adına Ümran Altunkaya'ya kürsüye davetimi arz ediyorum.
Ederiz. Böyle bir organizasyonu düzenlediği için Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Başkanımızın da dediği gibi inşallah verimli olur ve profesörlerimize de hoş geldiniz diyoruz. Teşekkür ederim.
Ümran Bey kapı Kapını bekliyoruz yani.
He?
Şimdi teşekkür ediyoruz diye geçmiyor.
Ben <laughs>
Hamidiye Hayvancılık adına Süleyman Arslan'ı konuşmalarını yapmak üzere davet ediyorum.
Sayın İl Müdürüm, Sayın Hocalarım, Sayın katılımcılar hoş geldiniz. Tarım İl Müdürümüze hayvancılık sektörüne vermiş olduğu destekten dolayı özellikle teşekkür ediyorum. İnşallah bu sempozyum sektörün ihtiyaçlarını yerinde tespit ederek çözüme katkı sağlaması temennilerimle herkese kolay gelsin, saygılarımı sunuyorum, teşekkür ediyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Ceylan Hayvancılık adına Mehmet Satılı kürsüye davetimi arz ederim.
Sayın hocalarım, Sayın İl Müdürüm ve kıymetli ve değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz. Evet, bu organizasyon yapan Tarım İl Müdürümüze çok teşekkür ediyorum. Yıl 2008 yılıydı ve Gaziantep'te soğutulmuş 1,5 ton süt yoktu yani. Bu zaman aralığı içerisinde hep arzuladık. Acaba ne zaman Gaziantep'te soğutulmuş hijyen süt olacak diye. Düşünürken bakanlığımız sağ olsun sanki duygularımıza tercüman oldu. GAP Eylem Projesi'ni hazırladı. GAP Eylem Projesi'nin en iyi uygulayıcısı tabii ki Gaziantep oldu.
Bildiğim kadarıyla 11 ilde uygulama yapıldı ve en başarılısı Tarım İl Müdürlüğümüzün emeklerinden dolayı Gaziantep oldu. Çünkü her yatırımcı mutlaka desteklendi, mutlaka da elinden tutulup yol ve yordam gösterildi. Ve biz kendimiz de bu konuya hakikaten ciddi emekler verdik. Ama başardık. Şu anda Gaziantep'te kayıtlı ve kayıtsız 500 ton soğutulmuş süt var. Ben hep diyorum ki Gaziantep 1000 ton süte gidiyor. 1000 ton süt soğutulmuş hijyen süt olarak ulusal süt işletmelerinin iştahını kabartıyor. Ülker geldi hemen yanı başımızda Kılılı bölgesinde, Türkoğlu bölgesinde 400 ton kapasiteli işletmesini açtı. Pınar geldi, Gaziantep'ten yer aradı. Organize sanayimiz maalesef bu işe çok sıcak yaklaşım göstermediği için bu yatırımcımızı Urfa'ya kaçırdık. Arkasından Sütaş geldi, yer aradı, sahiplenemedik. Bize bir şey düştü o zaman ve il müdürümle hep paylaştım. Arkadaşlar, Gaziantep'e yakışan bir tane gerçekten ulusal nitelikte olabilecek ölçekte bir süt işleme tesisi ihtiyacı var. Bu topluluk bunu başarabilecek hem güçte hem de yapabilecek finansmana sahiptir. İl Müdürlüğümüzün başkanlığında inşallah böyle bir organizasyon yapılırsa inanıyorum ki Türkiye bir tane daha ciddi anlamda büyük ölçekli süt işletmesine kavuşacaktır. Tabii ki bu bir süreç. 5 yıldan beri bir maraton koşuyoruz. Zor günler geçirdik, zor zamanlar hakikaten yaşadık. Kimimiz finans bakımından sıkıntıya düştü, Ziraat Bankası'na koştuk. Borçlandık ama ciddi anlamda bir mesafede kat ettik. Ziraat Bankası'nda borç ötelenmesiyle ilgili konuda Tarım İl Müdürümüz Mehmet Karayılan, çok teşekkür ediyorum huzurunuzda. Büyük destekleriyle borçlarımız ötelendi. Bu bize bir can suyuydu. Çünkü yorgun gelmiştik. 2010, 2011, 2012, 2013 yıllarında hayvancılık ciddi anlamda zarar ediyordu. Evet, daha rahatız. Ama çok para kazanamıyoruz. Hayır. Yeterince mi kazanıyoruz? Belki bu yıl, belki. Ama önümüz çok net gözükmüyor. Şimdiden önlemlerin alınması gerekiyor. Süt fiyatlarına stabil hareketler vermek gerekiyor. Et fiyatları belli bir noktaya ulaşması gerekiyor. Yani her zaman basında şu var. Et zamlandı. Arkadaşım et zamlandı da hele sen bir maliyetini hesap ediyor musun? Bu insanlar ne yapıyorlar? Ne çile çekiyorlar? Biliyor musun? Bunun altında yatan gerçekler gözükmüyor. Yalnızca et Bonfile fiyatı göstererek tabii ki 60 lira denir. Ya kardeşim, benim satış fiyatım 19-20 lira. Evet, bunlara hep beraber inşallah bu topluluk, inşallah bunun arkasında gelir. Sayın İl Müdürümüzün destekleriyle diyorum. İyi bir noktaya varacağımıza inanıyorum. Şu andaki bu hizmet ilk beni mutlu etti ve gururlandırdı. İnşallah hepimiz bundan faydalanırız ve İl Müdürümüzden devamını arz ediyoruz. Teşekkür ediyorum.
Kalkınma Ajansı adına Abdülmenaf Ertaş'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davetimi arz ediyorum.
Geldiniz. İpek Yolu Kalkınma Ajansı olarak böyle bir eğitime, sempozyuma destek verdiğiniz için biz de mutluyuz ve Tarım İl Müdürlüğü'ne böyle bir organizasyon için bize başvurdukları için veya böyle bir organizasyon düzenledikleri için kendilerine de teşekkür ediyorum. Saygılar.
Mühendisleri Başkanı Kenan Seçkin'i kürsüye davetimi arz ediyorum.
Değerli hocalarım, kıymetli birlik temsilcileri, Ziraat Odası başkanlarım, şube müdürlerim, ilçe müdürlerim, değerli mesleklerim, kıymetli katılımcılar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi gerçekten böyle bir toplantıya davet edilmek ve söz verilmesinden dolayı mutluluğumu dile getirmek istiyorum. Çünkü söylenecek çok şey var. İlki Gaziantep'te gerçekten böyle modern işletmeler azken az önce Mehmet Başkan dediği gibi bakanlığımızın böyle bir teşvikle 9 ilde süt sığırcılığına verdiği teşvikle Gaziantep'te gerçekten çok modern ve büyük çaplı işletmeler kuruldu. Bu işletmelerin ürettiği ürünler mutlak surette bir şekilde pazarlanması gerekir. Ve şunu söylüyorum, bir Gaziantep'li olarak ben Gaziantep'li olmaktan gurur duyuyorum. Çünkü bize imkan verildiği zaman bizim bu ülkede başaramayacağımız hiçbir şey yok. Süt sığırcılığına teşvik var dedi. Gaziantep'li buna canla sarıldı, kavradı ve gerçekten amacına yönelik olarak uygulanan ender illerden birisi ve Gaziantep'in hayvancılığa ne kadar katkı yaptığı ortada. Fakat sıkıntılar, hayvancılık sıkıntıları bitmiyor. Bir gün bakıyorsun süt fiyatları 80 kuruşa düşüyor, bir gün bakıyorsun 1 liranın üzerine çıkıyor. Artı hayvansal girdiler mutlak surette fiyatlar girdileri karşılan fiyat girdi fiyatları çok yüksek. Çiftçi bu bağlamda üretici biraz zorluk yaşıyor. Fakat şu var, gerçek anlamda biz birlik olduğumuz zaman, ürettiğimizi paylaştığımız zaman, bir markalaştığımız zaman neleri başaracağımızı Gaziantep'liler çok iyi biliyor. Şunu biliyoruz, bizim Gaziantep olarak gerçekten markalaşmada sıkıntımız var. Bir iki tane halı firması haricinde Gaziantep'in Türkiye genelinde veya dünya genelinde markalaşmış bir ürünü yok.
Ve böyle bir toplantıyı Gaziantep'te düzenleyen il müdürümüze, birliğimize, ajansımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü markalaşmak bizim hedefimiz ve amacımız olmalı. Biz ne zaman markalaşır, ürettiğimiz ürünü değerinde satarsak, üreticimiz kazandığı zaman şehrimiz huzurlu, bizler huzurlu oluruz. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Programa başlamak üzere Sayın Profesör Doktor Kenan Peker'e sözü bırakıyorum.
Temsilcileri, şube müdürü, özel sektörün değerli temsilcileri, oda başkanları, ben de hepinizi saygıyla selamlıyorum. Biz şunu bekliyorduk, bizden önceki konuşmacılar konuşup mevcut durumu bir ortaya koysalar biz de konuşacak bir şey bulsak diye. Ama baktık ki Gaziantep susuyor, icraat yapıyor. Söz yok, icraat fazla. Bunu gördük yani. Ben Kenan Peker, kendim tarım ekonomistiyim. Gıda, tarım ve hayvancılığın finansmanı, ekonomisi, geliştirilmesi, projelendirilmesi konularında yıllardır çalışıyoruz. En son da Avrupa Birliği'nin bir projesini tamamlamıştık. O ekipten Hüseyin hocamız, Birol hocamız buradayız. İl müdürümüz böyle bir organizasyonun olduğunu söyleyince dedi ki karınca kararınca bilgimizi paylaşalım. Bilgi paylaşıldıkça güzel sonuçlara ulaşılır. Zira hiçbirimiz hepimiz kadar akıllı olamayız. Ne demektir? Ortak akıl diyoruz. Hepimizin söyleyecek sözünün olması lazım gün içerisinde. Yoksa hoca olarak burada ders anlatıp gitmiş oluruz. İl müdürlüğümüz, üniversitemiz. Klasik anlamda biz proje geliştirme ve yönetimi dediğimiz zaman diyoruz ki bu işin sorumluları kim? İşte bu işin bundan sonraki projeksiyonunun yapılmasında, geliştirilmesinde işin sorumluları hepimiz buradayız. Hayvancılığın geliştirilmesi için Kalkınma Bakanlığımız destekleriyle, hatta Ekonomi Bakanlığımız bu konudaki gelişmeleri destekleyen bakanlıklarımızdır. Talep konusuna geldiğimizde, onu bizden önce konuşan olmadı. Yani talep kısmı nasıl, tüketim nasıl? Fakat dün gördüm ki künefenin yanında süt veriliyor. O Sevindirdi. Dedi ki acaba bunu da okul sütü gibi destek kapsamına mı almak lazım? Çünkü yanılmıyorsam burada okul sütü konsorsiyumunda yer alan şirket yok herhalde. Var mı? Yok. Okul sütü konsorsiyumunda yer alan şirket yok. Ve piyasa çeşitlerine baktığımızda artık tek elde üretim değil, belki de 8-10 tane büyük firmamız var. Doğru mu? Şu işe adeta umudunu bağlamış, büyük profesyonel şekilde çalışmaya çalışan bir sanayi şirketi ve ileride bir holding olup gerek kendi ekonomisine, gerek yöre ekonomisine, gerekse ülke ekonomisine insanlığa faydalı olmaya gönül vermiş insanlar var. Aynı zamanda bunların dışında küçük üreticiler eminim ki çok fazla. Türkiye'mizin her yerinde olduğu gibi küçük üreticiler fazla. Küçük üreticilerle de aynı Hüseyin Hocam, Gürol Hocam birlikte valiliğin bir programında 3 yıl Konya'da çalıştık. İşimiz bu küçük üreticilerin, büyük üreticilerin durumunun nasıl olacağı konusuydu. Güzel bir çalışmaydı. Geldik gördük ki şu ifade edildi Mehmet Bey, ulusal ölçekte süt işletme tesisi, süt işleme tesisi, ulusal ölçekte süt işleme tesisi. Bunun eğer yapılabilirliğini şuradaki hazırın siz katılımcılar riskleriyle birlikte ifade edip iyi bir programa dönüştürürseniz çok rahatlıkla bunun destekleneceğini, hükümetimiz tarafından destekleneceğini söyleyebilirim. Ben Selçuk Üniversitesi Proje Geliştirme ve Yönetim Merkezi'nin sorumluluğunu, müdürlüğünü yapıyorum. Oradan biliyorum hangi kaynakların olduğunu. Böyle bir ihtiyaç analizi yapılıp, raporlanıp ilgili bakanlıklara gönderildiği zaman bunun da yapılacağından şüpheniz olmasın.
Benden istersen.
Geliyoruz
Benden istersin, benden istersin.
bir küçük üreticilerin kümeleme kısmına girmemiz lazım. Bunların değişik kümeler şeklinde. Yine değerli üreticiler, firma sahiplerimiz şunu ifade ettiler. İşçi temininde, nitelikli eleman temininde sorun olduğunu söylediler. Bu birlikteliği de ulusal ölçekte süt işleme tesisinin kurulmasının da daha sonraki yıllarda okul sütü projelerinin yöresel ölçekte ihalelerinde de siz değerli üreticilerin yer almasında iyi bir başlangıç olacaktır diye düşünüyorum. Bir de şunu ifade edeyim. Şöyle Türkiye'nin değişik illerini dolaştığınızda yaşlanmış iller görüyorsunuz. Bir de canlı iller, gelişmekte olan iller görüyorsunuz. Şimdi biz süt konusunu konuşuyoruz ama bu süt konusu, süt işletmeleri işin iş çevresini oluşturuyor. İşin dışındaki görev çevresine baktığınızda, il düzeyinde baktığınızda Gaziantep'in canlı bir şehir olduğunu görüyoruz. Çok dinamik, çok hızlı şekilde büyüyen bir yapısını görüyoruz. Toplumların gelişmişliği açısından baktığımızda diyoruz ki göçebe toplum, tarım toplumu, tarımsal sanayi toplumu, sanayi toplumu şeklinde gelişmişlik aşamalarını ifade ediyoruz. Acaba Gaziantep gelişmişliğin hangi aşamasında? Size sorsam. Yani göçebe toplum değil, tarım toplumu, ondan sonra tarımsal sanayi toplumu ya da gıda sanayileri toplumu diyoruz, sanayi toplumu diyoruz, bilgi toplumu, teknoloji toplumu, uzay toplumu şeklinde gelişmişlik yörelerin gelişmişlik basamakları vardır. Gaziantep hangi aşamada? Sizin bakışınızda. Sanayi toplumu. Bizim Bakışımız da şu, Gaziantep sanayisi güçlü. Tıpkı bizim geldiğimiz yöre olan Konya sanayisi gibi. Ama işi hesaplamalı yapmaya başladığımızda görüyoruz ki evet, gerek Konya gerek Gaziantep sanayi toplumu aşamasında, fakat ağırlıklı olarak gıda sanayileri veya tarımsal sanayiler olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla hayvancılık sektörü de bunun bir bileşenidir. Süt sanayisi, süt ve süt ürünleri sanayisi, et ve et ürünleri sanayisi şeklinde un ve unlu mamuller sanayisi, bu sanayilerin ölçeği daha fazla diyebiliyoruz. Tabii iki tane, üç tane veya dört tane büyük sanayi, ağır sanayi sektöründe bildiğim kadarıyla burada büyük firma yok ama metal sanayinde, halı sektöründe, o halde tekstil sektörü de yine tarımsal sanayi kapsamına giriyor. Gaziantep bu tarım ve hayvancılığa dayalı olan tarımsal sanayiyi çok hızlı bir şekilde tamamlarsa çok daha yatırımların çarpan ve hızlandıran etkisi diğer sanayileri de desteklemiş olur. Geçen yaklaşık 15 gün önce Ulusal Kayısı Çalıştayı vardı Malatya'da. İlk defa kayısının önemi anlaşılmış. Kimler tarafından? İnşaat sektörü tarafından, metal sanayisi tarafından, beyaz eşya satan insanlar tarafından ilk defa anlaşılmış. Diyorlar ki hiçbir şey geri dönmedi. Neden? Çünkü yörelerin gelişmişliğini ifade ettiğimizde bir dikey kalkınma dediğimiz bir olay vardır. Bir de yatay kalkınma dediğimiz bir olay vardır. İşte Büyükşehir yasasıyla bildiğiniz gibi 63-60 sayılı yasayla belediye sınırları ilin tamamı oldu. Gaziantep'te bu kapsamda. Doğru mu? Ya bu kanun niye çıkarıldı? Bu kanunun amacı neydi? Çok rahatlıkla ifade edebiliriz ki bu kanunun 63-60 sayılı Büyükşehir Yasası'nın amacı Yatay büyümeyi hızlandırmak. Yatay büyümeyi hızlandırmak, yatay büyümeyi sağlamak. Dikey büyüme ölçeğinde bunları hep ifade ediyorum. Müsaadeniz olursa sunuya geçeyim, orada çok daha rahatlıkla görsel bir şekilde konuyu işlemiş oluruz.